Ah Cino, Cino, Cino! Sen cinler aleminin yüz karasısın Cino. Hayatımda gördüğüm en şapşal cinsin. Hiçbir şeyi beceremiyorsun. Ha pardon. Çok iyi becerdiğim bir şey var. Her şeyi yüzüne gözüne bulaştırmak.
Yeter büyük cin. Beni yerin dibine soktun.
Yetmez. Sana ne söylesem yetmez. Şimdi söyler misin Barış ve babasını eski hallerine nasıl döndüreceğiz?
Ben de size onu sormaya geldim büyük cin.
Bunu o kadar kolay mı sanıyorsun?
Değil mi? Eyvah! Yandık desenize büyük cin. Şapşalım ben. Beceriksizim. İşe yaramazın tekiyim. Cinler aleminin en en işe yaramaz ciniyim.
Burada da yok Gülperi. Bana şu kitabı uzatır mısın?
Ben az önce baktım büyük cin, onda da bir şey yok.
Kendimden büyük işlere bulaşıp duruyorum. Ne zaman akıllanacaksın Cino? Sersem kafalı cin seni. Büyük cin, büyük cin ne olur küçük efendiyle babasını eski haline döndürün. Ne olur büyük cin, ne olur.
Ben de sana yardım etmeye çalışıyorum Cino. O kadar çok konuşuyorsun ki dikkatimizi dağıtıyorsun. Biraz sessiz ol.
Tamam artık kızmayın ona büyük cin. Baksanıza ne kadar üzgün görünüyor. Yazık Cino'ya.
Ya ben senin yerine işi yürütüyorum ama sen bir matematiği beceremiyorsun baba ya.
Ne demek işi yürütüyorum senin yerine? Diş mi çekiyorsun, protez mi takıyorsun oğlum?
Yani Faruk abiye yaptırıyorum ama ya resmen senin yüzünden başım belada baba ya.
Asıl benim senin yüzünden başım belaya girdi oğlum. Ya koca koca çocuklar gelip tartakladı beni. Birinin kız arkadaşına mı ne sarkıyormuşsun?
Ne diyorsun baba sen ya? Heh Cino, bizi eski halimize döndürmeye geldin değil mi?
Maalesef büyük görünümlü küçük dostum, e, büyüyü bozacak bir şey bulamadım. Henüz.
Ne demek bulamadık? Biz böyle mi kalacağız yani?
Özür dilerim.
Özür mü dilersin? Özür mü dilersin? Bütün söyleyeceğim bu mu? Özür dilerim.
Gerçekten özür dilerim.
Ya of ya!
Sakin ol baba.
Ya nasıl sakin olayım evladım, nasıl sakin olayım ya? İşim gücüm var benim, hep senin bedeninde sıkışıp mı kalacağım? Ya bu beceriksiz cin yüzünden benim hayatım mahvoldu ya!
Şimdi ben bu sınavdan kötü not alırsam Barış almış olacak o notu. Oğlumun gözünde prestij kaybedecek olmama mı yanayım? Benim yüzümden karnesine zayıf getirecek olmasına mı? Yoksa bir yıl fazladan yapacağımız okul masraflarına mı?
Nasıl gidiyor bakalım Tolga Bey? Barış'ın agresif babası oğlunun sınavından geçebilecek mi? <laughs>
Barış'ın şişko ve beceriksiz arkadaşı yardım ederse geçecek.
Şişko ve beceriksiz mi? Şişko ve beceriksizim öyle mi? <laughs>
Benim şu anda matematik çalışmak yerine muayenehanemde hastalarımla ilgilenmem gerekiyordu. Ve burada oturması gereken de Barış'tı, ben değil. Senin beceriksizliğin yüzünden buradayız biz.
E desene bu durumda olmaya devam edeceksin Tolga Bey.
Ne demek bu? Bu belayı başımıza sardığın gibi çözeceksin.
Bana beceriksiz demeye devam edersen bu konuda hiçbir şey yapamam.
Tamam, beceriksiz değilsin şişko. Hadi yardım et de şu olayı çözelim.
Şişko,
Of, lafın gelişi söyledim. Lütfen yardım et de eski halimize dönelim.
şartımı biliyorsun.
Tamam, sözümü geri aldım. Şişko değilsin.
Güzel, devam et. Şimdi beceriksiz olmadığımı da söyle. <laughs>
Of, beceriksizsin işte, beceriksiz. Senin yüzünden Barış bu dersten kalacak.
Demek öyle. Aslında ben sana sınav sorularının cevaplarını getirmiştim ama sen bana şişko ve beceriksiz demeye devam ettin. Sınav sorularının yanıtlarını rüyanda görürsün artık. <laughs> Arvidiş Tolga Bey, hoşça kal.
Dur, gitme. Buraya gelin lütfen. Cim Bey, tamam. Söz bir daha öyle demeyeceğim. Cim Bey, Cim Bey.
Acayip stresli bir gün geçirdim baba. Senin işin gerçekten zormuş.
Seninki kadar zor olamaz herhalde. Talebe olmak ne kadar zor bir şey ya. Yıllar sonra yeniden sınav kabusu yaşadım.
Demek ki artık ikimiz de birbirimizin neler çektiğini anladık.
Buna çok sevindim. Artık sizi eski halinize getirebilirim.
Oley be! Aslan Cino sonunda doğru büyüyü öğrendin ha.
Nihayet.
Baban kafamı bozmadan şu büyüyü yapsam iyi olacak.
Baba.
Barış!
Oley be!
Oğlum benim. Aslan oğlum kurtulduk. Evet, çak!
Ve son olarak... Evet, artık baban hiçbir şey hatırlamıyor.
Of, başım. Bir dakika, bir dakika. Senin test çözmen gerekmiyor mu oğlum? Ne dikiliyorsun sen benim karşımda? Hadi benim güzel oğlum, hadi, hadi, hadi.
Ya baba ya.
Hadi biraz test yap. Hadi, hadi güzel oğlum.
Ya.
O K S var, başka imtihanlarım var. Hadi canım. Hadi. Kolay gelsin, zihnin açık olsun.
Ama baba.
Aması yok oğlum, hadi.
Babam artık hiçbir şey hatırlamadığına göre hiçbir şey değişmedi Cino.
İstersen biraz daha babanın yerinde kalabilirsin ortak. En azından istediğin kadar televizyon seyredersin geceleri. <laughs>
Ha, aman aman kalsın Cino.
Hadi küçük efendi, hadi, benim için çok kolay bir büyü bu. Hemen yapabilirim, öğrendim artık ha.